Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş? Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuş. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim. Davut Tataroğlu. Öleceksiniz. Bunu erkene de alma. Geciktirmek de senin elinde. İki şıktan birini ben değil, sen seçeceksin.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş.
Koyduğumun evladı, şunun tipine bak lan.
Ey yak baba kim ben?
I want you so bad.